Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ashabın faziletlerinin mücmel zikri bölümü okuyoruz. dört bin üç yüz altmış üçüncü hadis. İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, insanların en hayırları benim asrımda yaşayanlardır. Sonra bunları takip edenlerdir. Sonra da bunları takip edenlerdir. İmran radıyallahu anh der ki, kendi asrını zikrettikten sonra iki asır mı, üç asır mı zikretti bilemiyorum. Bu sonuncuları takiben öyle insanlar gelir ki, kendilerinden şahitlik istenmediği halde şahitlikte bulunurlar. Onlar ihanet içindedirler. İtimat olunmazlar. Nezirlerde yani adakta bulunurlar. Yerine getirmezler. Aralarında şişmanlık zuhur eder. Bir rivayette şu ziyade var. Yemin talep edilmeden yemin ederler. Evet. En hayırlı ilk asır. Sahabe-i kiram. Sonra onları görüp onlara talebelik yapan tabi'in. Sonra onların talebelerin talebeleri tebeüt tabi'in, sahabe, tabi'in, tebeüt tabi'in. Sonra o günden bugüne o ilk günden uzaklaştıkça maalesef bozulma artıyor. O orijinalden uzaklaştıkça yıl olarak itikat ve amelde bozulma artıyor. Biz o ilk baştan on dört asır sonrayız. O en hayırlı nesil üçüncü kuşaktan on iki asır sonrayız. O zaman bizim çok dikkat etmemiz lazım. Bunun <coughs> yansımalarını görüyoruz. Adam çıkıyor, ayette bir yorum yapıyor. on dört asırdır bu yorum yapılmamış. Yani şunu demek istiyor. on dört asırdır bu din anlaşılamadı. Ben anlaşıldım. Ben anladım. Ben doğru anladım. Yani o adam doğmamış olsaydı biz hala hak dini anlamıyorduk. Yanlış anlıyorduk. E maalesef bunlar pazara çıkıyorlar ve müşteri buluyorlar.
on dört asır Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerine tutunarak gelmiş ümmet varken çıkıp diyorlar ki bize Kur'an yeter. Bize Kur'an yeter demek, hadise gerek yok demek, Kur'an'ın etrafında bir kalkan gibi, bir sur gibi onu çevreleyen hadisleri bertaraf edip Kur'an'ı savunmaya kapatmak, savunmasız bırakmak demektir. Neden? Hadisler Kur'an'ı açıklar. Sen hadisleri bırakıp Kur'an'ı kendin açıkladığın zaman Kur'an'ı tahrif edersin. Adam çıktı yıllarca televizyonlarında, YouTube kanallarında Kur'an açıktır. Kur'an açıklamaya ne gerek var? Kur'an bize yeter. Hadisler uydurmadır dedi. otuz cilt tefsir yazdı. Madem bu bir ciltlik kitap anlaşılabiliyordu, sen bunu niye otuz cilt açıkladın? Bıraksaydın yap Türkçe mealini biz anlayalım. Ha, bu ne demek biliyorsun? Kur'an'ı peygamber açıklamasın Aleyhisselatü Vesselam. Ben açıklayayım demek. dört bin üç yüz altmış dördüncü hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, beni gören veya beni göreni gören bir Müslümana ateş değmeyecektir. Cehennemden korunacaktır. Peki biz Allah Resulü Aleyhisselam'ı gördük mü? Bu görmek ne? Ebu Cehil de gördü. Hayır. İman ile görmek. Ondaki peygamberlik vasfını görmek. Görmek yeter mi? İman edip kabul etmek. Uymak. Peygamberi görmedik Aleyhisselam. Onu göreni de görmedik, göreni görmedik. Ama bugün onu göreni, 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 göreni görüyoruz. Kim bunlar? Şeyh efendiler, alimler. Sen bugün bir ehli sünnet hoca efendi önüne oturup ondan ilim öğrensen, bırak hepsini bir kenara. Vefat etmiş gitmiş. Bugün her Müslüman ehli sünnetin evinde olan Ömer Nasuhi Bilmen tefsiri. Hadis, estağfurullah. İlmihali. İlmihali. Tefsirde var da mübarek. İlmihali her Müslüman evinde vardır.
O ilmihali alıp da ondan bilgi aldığın zaman sen bilgi kimden almış oluyorsun? Ömer Nasuhi Bilmen'den mi? Hayır. Sen Ömer Nasuhi Bilmen'den sana son ulaşmış halini alıyorsun. Ömer Nasuhi Bilmen onu hocasından aldı. O hocasından aldı. O hocasından aldı. Bak takip et o silsileyi. O en başta İbn Mesud'a gidiyor. Oradan da Allah Resulü Aleyhisselam'a gidiyor. Ya Allah bizi o zincirden ayırmasın. dört bin üç yüz altmış beşinci hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ashabıma sebbetmeyin. Yani dil uzatmayın, kötü laf söylemeyin. Nefsim elinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Sizden biri Uhud dağı kadar altın infak etse onlardan birinin infak ettiği bir müdde, hatta yarım müdde bedel olamaz. Müd bir ölçü birimi. Yani sen bunu kilo anla. Bir kilo, iki kilo anla. Sen Uhud dağı kadar mal veriyorsun, infak ediyorsun. Ama o ona yetişemiyorsun. O bir avuç veriyor, sen ona yetişemiyorsun. Neden? Çünkü onlar bu yolun başındaydılar. Bize çok kolay ya. Ben açıyorum kütüphaneyi. Okuyorum, öğreniyorum. Onların böyle imkanı var mıydı? Ben açıyorum, yüzlerce, binlerce hadis okuyorum, şerhlerini okuyorum. Ayetleri okuyorum, tefsirlerini okuyorum. Onların böyle bir şansı var mıydı? Onlar üç beş hadis duyuyordu. on yirmi tane ayet duyuyordu. İman ediyorlardı. Şimdi biz ya bu ayet nasıl anlaşılmalı? Şu tefsire baktım ama beni tatmin etmedi. Bir de şu tefsire bakayım. Ya bu hadis de bir garip ya. Başka bir şerhe daha bakayım. Tam anlayamadım. Dı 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 dı. kırk dereden kırk su getiriyoruz. Onlar Allah dedi mi? Resulü dedi mi? Amenna. Malla veririz, canla veririz. Şimdi biz bunun edebiyatını yapıyoruz. Edebiyatını yapıyoruz. Hatipler cihadı anlatıyorlar. Hatipler infakı anlatıyorlar. Bir de çok güzel söz söylüyorlar. Benim gibi de değiller yani. Çok güzel konuşuyorlar. Allah Allah!
O vaazın çıkışında hadi cihad de bakayım kaç kişi geliyor. Hadi ya elinde ne varsa infak et de bakayım kaç kişi veriyor. Olmuyor, olmuyor. Yapmıyorlar. Görüyoruz bunu. Filistin meselesinde gördük. Bir kahveden vazgeçemiyorlar. Bırak malını vermeyi. Bir deterjan markasından vazgeçemiyorlar. Bırak malını vermeyi. Can vermeyi hiç konuşmuyorum. dört bin üç yüz altmış altıncı hadis. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam ile beraber akşam namazı kılmıştık. Aramızda burada oturup yatsıyı da onunla birlikte kılsak dedik ve oturduk. Derken yanımıza geldi ve hala burada mısınız buyurdular. Evet dedik. İyi yapmışsınız buyurdu ve başını semaya kaldırdı. Başını sıkça semaya kaldırdı ve şöyle buyurdu. Yıldızlar semanın emniyetidir. Yıldızlar gitti mi vaat edilen şey semaya gelir. Ben de ashabım için bir emniyetim. Ben gittim mi onlara vaat edilen şey gelecektir. Ashabım da ümmetim için bir emniyettir. Ashabım gitti mi ümmetime vaat edilen şey gelir. Evet. Yani ne o? Yıldızlar gitti mi kıyamet gelecek. Allah Resulü gitti mi, sahabe gitti mi fitneler gelecek ve maalesef geldi. Geldi yani. Rabbim bizi yardımcımız olsun. dört bin üç yüz altmış yedinci hadis. Burayı da radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki bir yerde ölen ashabından hiçbirisi yoktur ki kıyamet günü oranın ahalisi bir nur ve onlara cennete sevkli bir rehber olmasın. Ne güzel müjde. Sahabenin cesedi bir yerde oraya gömülmüş. O oradakilere bir rahmet vesilesi olacak. Biz ne yapıyoruz? İstanbul Manevi Fatihi diyoruz. Eyüp Sultan radıyallahu anh diyoruz. Niye? Buraya cihada geldi. Hastaydı. Burada vefat etti. Buraya defnedildi. Ve biz onu İstanbul'un manevi Fatihi kabul ediyoruz. Önden geldiği için. Kıymet veriyoruz. Adına bugün bir semt var, ilçe var. Eyüp ilçesi.
Tabi bundan dolayı bize kafir diyor. Ahmaklar. Selefiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor. Biz onun dediğini yapıyoruz ya. Biz kendimiz dini uydurmuyoruz ki. Sizin gibi yapıp sadece kelime manasıyla, sözlük manasıyla din yorumlamıyoruz. Biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyorsa onu yapıyoruz. dört bin üç yüz altmış sekizinci hadis. Sa'd İbni Müseyyep Ömer radıyallahu anh'tan naklediyor. Demiş ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı dinledim. Buyurmuştu ki ben Rabbimden ashabımın benden sonra düşeceği ihtilaf hakkında sordum. Bunun üzerine şöyle vahyetti. Ey Muhammed! Senin ashabın benim nezdimde gökteki yıldızlar gibidir. Bazı diğerlerinden daha kavidirler, kuvvetli. Her biri için bir nur vardır. Öyleyse kim onların ihtilaf ettikleri meselelerden birini alırsa o kimse benim nazarımda hidayet üzeredir. Ömer radıyallahu anh der ki Resulullah Aleyhisselam devamla ilave etti. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Evet. Ee, bu hadisin farklı kaynaklardan ben son kısmının ashab yıldızlar gibidir. Hangisi uyursunuz, uyarsınız, hidayet bulursunuz. Ee, zayıf olduğuyla ilgili rivayetler okudum. Ama açıkçası <laughs> yani şimdi bunun için eleştiriye malzeme veriyorum. Hiç önemli değil ya. Hiç önemli değil. Zayıf olması hiç önemli değil. Neden biliyor musunuz? Manası doğru. Manası doğru. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız uyun, hidayet bulursunuz. Yani ee, sahabe bize yol gösterendir. Yıldızdır. Hani yıldız ne işe yarar? Şimdi artık <laughs> navigasyonlarımız var da yıldız navigasyondur. Karanlıkta bakar, yol bulurlar işin ehilleri. İşte sahabe yol gösterir. Rabbim o yoldan ayırmasın. Amin. Velhamdülillah.